Herkese Review Broow kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün PS Vita'da Grand Theft Auto 3 oyununu oynayacağız. Şimdi resmi olarak Grand Theft Auto 3 oyunu PlayStation Vita'ya ya da PS Vita'ya çıkmadı. Fakat modcular bu oyunu PC versiyonu PS Vita'da çalışılabilir hale getirdiler. Şimdi bunun için bir Hank okulu cihaza ihtiyacınız var. İkincisi de oyunu orijinal olarak almanız lazım. Yani bu videoda nasıl çalıştığına bakacağız birlikte. Ben sadece başlarını falan oynayıp kapattım. Dedim bunu videoda çekmem lazım dedim. Yani nasıl çalıştırılacağı hakkında, nasıl yapacağınız hakkında bir video var. Onu da açıklama kısmına koyacağım. Hani bu videoda ondan bahsetmeyeceğim. Yapmanız gerekenler sadece orijinal oyunu satın alıp bir tane programı içerisine atmak ve çalıştırmak. Çok basit. Ama tabii ki dediğim gibi bir Hank okulu cihaza ihtiyacınız var. Grand Theft Auto 3'ü aldım. İçerisine attım. Sadece başlarına bakıp demoyu geçip şöyle bir arabaya binip kapattım abi. Şuraya da FPS sayacını koydum. FPS ayarlarını görebileceğimiz. Options'a falan çok böyle kurcalamak istemiyorum. Direkt oyunu çünkü açmak istiyorum. Options'ta hani sonuçta PC versiyonu olduğu için burada bayağı grafik ayarı var. Çok fazla oraya girmeden oyunu başlatayım. Direkt oyuna bakalım. PSP'ye 3 tane Grand Theft Auto oyunu geldi. Ama PS Vita'ya bir tane bile gelmedi abi. Nintendo Switch'e de gelmedi. Gerçekten modcular çok iyi iş başarıyorlar. Çok açık oldu ses. Bakın. Direkt buralar 30 FPS. Zaten demolarda 30 FPS normal.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
Evet, o efsane giriş ya. Oyuna bir girelim değil mi abi direkt? Evet, şimdi gördüğünüz gibi oyun resmen çatır çatır PS Vita'da çalışıyor abi. Bakın böyle FPS'i görüyorsunuz. Ara ara düşüyor 30'un altına. Ama gayet akıcı, gayet iyi olduğunu söylemeliyim. Üçgenle arabaya bindik. Neyse kaçalım ya direkt. Bu arada X'le sürülüyor. Araç X'le sürülüyor. Zaten burada anlatıyor gördüğünüz gibi. Hani şu yukarı tuşlar kullanılmıyor. Bayağı güzel gördüğünüz gibi. Yani FPS gidip geliyor ama çok böyle ne bileyim beni çok şey yapmadı. Hani FPS düşüşleri beni çok fazla böyle şey yapmıyor şu an, çok gözümü yormuyor. Hani güzel çalışıyor ya. Gerçekten hani Grand Theft Auto 3'ün çalıştırmak bu konsolda hayal gibi bir şeydi. Şimdi sırada neler var bilmiyorum. Şimdi bunu yapan ekip San Andreas'ta yapar, Vice City'de yapar bence. Onları da yaparsa onları da videosunu kanala çekeriz arkadaşlar. Zaten daha önce de Half-Life'ı oynamıştık. Half-Life 1'i oynamıştık. Onda da aynı şekilde orijinal oyunu atmanız lazımdı.
Cihazın içerisine. Bunda da öyle. Orijinal oyunu atmanız gerekiyor. 18 lira gibi fiyatı var. Zaten yakında da indirimler falan var. 5 liraya bile düşer ya da zaten bu oyunu belki çoktan almışsınızdır, bilmiyorum. Ben ilk defa sadece bu videoyu çekmek için satın aldım. Hatta hiç Steam'de oynamadım. Direkt oyunu satın alıp içindeki bütün klasörleri PS Vita'nın içerisine attım. Tekrar hatırlatayım, bu bir oyunun kurma tutorial videosu değil. Onunla ilgili videonun açıklamalar kısmına rehberi bırakacağım. Oradan yaparsınız arkadaşlar. Benim de oynadığım ilk 3 boyutlu GTA 3, yani GTA oyunu buydu. Zaten ilk çıkan 3 boyutlu GTA oyunuydu. Ama PlayStation 2 dönemi ne oynamıştım ya. Dur bir dakika, yapamadım. Geri geri gideyim. Buraya bırakıp arabayı. İnce zannediyordum da hiç, yani yıllardır oynamıyorum. Hiç hatırlamıyorum yani. Tabii ilk başını hatırlıyorum. Kız arkadaşımızdan yediğimiz kazı unutmadım tabii ki de. Ama bu eleman hiç konuşmuyordu ya. Oralar çok iyiydi ya. Yani ilk oyunda hiçbir şey hiç konuşmuyorsun. Sadece kafa sallıyorsun falan. Oraları epikti yani. Burada genel olarak oyunu anlatıyor işte. Ya gördüğünüz gibi güzel. Hani bence oynanabilir. Daha da geliştirirler. Hani Options'da hiç kurcalamadığım için. Belki Options'tan da hani ne bileyim bir şeyler yapılabilir. Şimdi biraz efektlere bakabiliriz. Gayet iyi. Biraz da böyle şey yapalım değil mi? Polis molis olaylarına girelim. Görevi yaptık ama ortalığı karıştıralım bakalım nasıl olacak. Tabii suya düşmüyoruz çünkü bu oyunda suda boğuluyoruz abi. O yüzden suya inmedim. Oh. Biraz insanlara şöyle dalmak istiyorum da tabii GTA ilk 3 boyut GTA oyunu olduğu için çok şehir çok kalabalık değil. Ha şurada birisini bulduk. Ama bir dakika, şuradan gidiliyor mu? Şuradan gidelim. Şu insanları harcayalım. Evet, ezdik. Arabaya bin diyor ama binmeyeceğim. Başka arabaya bineceğim. Of, gayet iyi çalışıyor ya. Şöyle yaklaştırayım. Yani FPS'i görüyorsunuz solda. Ama yine de iyi abi yani. Şuradan. Heh. Aa. Aa. Dokunmatik ekranda. Bakın dokunmatik ekran çalışıyormuş. Çok ilginç. Şuraya basınca arkamı gördüm. Arkayı gösteriyor. Aa, çok ilginç. Arka ekranda bir şey yok. Yani. Çat.
Arabamızı değiştirelim. Karaktere şöyle bakın. Birisini yumruk, yuvarlak. Ya bakalım. Klasik GTA tribi ama denk getiremedik. Güzel bir araba bulsak da binsek ya. Neyse şuna bineyim. Zaten bu benim hangi bu bir dakika. Şu idare eder yine. Şuna binelim. Çekil bakalım. Nasıl insanlar değil mi? Put gibiler ya. <laughs> Uf. Evet, polis yıldızı geldi bir tane. Sesi açıyorum. Araba gitti. Biraz şaklabanlık yapayım falan dedim ama. Ha bir dakika, araba patlıyor galiba. Evet. <laughs> Millet bu geliyor bakıyor. Dağılın lan. Dağılın bakayım. O bir tanesi baş kaldırdı. Anam. Dövüyorlar. <laughs> Kaç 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 kaç. Evet dostlar. PS Vita'da GTA 3 keyfi bu. Başka videolar isterseniz çekebilirim. Bu adam bana vurdu gidiyor. Sadece bu videoda oyunun nasıl çalıştığına baktık arkadaşlar. Hani gerçekten güzel çalışıyor. Bence problem yok. Daha da geliştirirler bunu. Ne bileyim işte San Andreas Vice'de gelirse onları da kanalı çekerim. Yorumlarınız, sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda oyunu PS Vita'da çalıştırmakla alakalı olarak da dediğim gibi rehberi açıklama kısmına yazacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.